Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok pratik ve lezzetli bir tarif hazırladım sizler için. Tabii ki yine sahurda ve kahvaltıda kullanabileceğiniz bir tarif. Sütlü biber kızartması hazırlıyorum. Hemen malzemelerimi saymayla başlayabilirim. Şimdi burada yaklaşık 5-6 tane sivri biber bu şekilde doğradım ve hazırladım. Video uzamasın diye aslında videoda doğramak istemedim. 250 milim süt kullanacağım. Evet, davul saatine denk geldik. Bu da hatıra olarak kalsın bence. Böyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağım. Bir tatlı kaşığı un kullanacağım. Ve bir çay kaşığı kadar tuz kullanacağım. Son olarak üzerine dökmek için bir yemek kaşığı kadar tereyağı ve pul biberi ekleyeceğim. Onları hemen kenara ayırıyorum ve tarifinin yapım aşamalarına başlıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Evet değerli takipçilerim, bugünkü tarifim de hazır oldu ve tabağa aldım servis için. Şimdi dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Deneyen herkesin çok beğendiği bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yorumu tamamıyla size bırakıyorum. Bu şekilde gayet güzel bir tarif. Hemen yanımda bekleyen, sabırsızlıkla bekleyen kişilere, ev halkına tattıracağım şimdi. Evet, ev halkından tam not almış bir tarif oldu. Gönül rahatlığıyla sizlere de denemeniz için bu tarifi paylaşabilirim artık. Yorumu tamamıyla dediğim gibi size bırakıyorum. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.